Geleceğe Dair Fikirler.
Geleceğe Dair Fikirler programı, Kürşad Oğuz'un uluslararası alanda tanınan yerli ve yabancı fikir adamı, akademisyen, kanaat önderi ve yazarlarla Habertürk'te yaptığı röportajlardan alınmıştır.
Gelecek Fikirlere Habertürk'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Amin Maalouf, Lübnan kökenli Fransız yazar. Amin Maalouf 10 yıl aradan sonra bir roman yazdı. Türkçe Empedokles'in Dostları diye çevrildi roman. Fransızcası Nos Frères Inattendus, Beklenmedik Kardeşlerimiz. Aslında Amin Maalouf tam gelecek fikirlerin konseptine uygun bir romanla karşımızda. Çünkü geleceği biraz da böyle ütopik, hatta distopik bir tarzda anlatıyor. Hepsini konuşacağız. Amin, bienvenue à Habertürk.
Amin merhaba.
Merci.
Yunus Emre était une personne humaniste, on peut. Le premier nom qu'on peut dire à lui, c'est humaniste, humanisme.
Yunus Emre için söylenebilecek ilk şey herhalde hümanist bakış açısı.
Et je pense qu'Empédocle aussi, c'est comme ça.
Empedokles de öyle. Yüzyıllar önce buluşmuşlar sanki.
Et puis il y avait une forme de... Moi, je ne connais pas bien sa poésie, mais il y avait une forme de modernité dans sa poésie puissante.
Yunus Emre'nin şiirinde de çok güçlü bir yenilik, ilericilik var. Hatta hem onda hem de Empedokles'te bazı mısra sonları neredeyse aynı. Biri diğerini kopya etmiş olamaz.
Et il n'y a pas des bouts de phrases
Yunus Emre'nin tamamen unutulmuş Empedokles'i biliyor olma ihtimali yok.
mais il y a des
Ama ikisinde ortak pırıltılar çok.
fulgurances communes.
Je voudrais te demander, mais je vais demander maintenant, dans tes livres, tu utilises des régions, quelle
Romanlarında ve kitaplarında çoğunlukla Doğu Akdeniz'in farklı coğrafyalarını, Lübnan'ı, Mısır'ı, şimdi de Antik Yunan'ı temel aldın. Sıra ne zaman Anadolu'ya gelecek?
histoire de la Méditerranée tu veux utiliser dans tes livres que tu vas écrire?
Türkiye'den hangi çağ ve dönemi kullanırdın kitabında?
Quelqu'un m'a fait remarquer un jour
Bir gün birisi roman, deneme, hatta librettolar dahil bütün kitaplarımda bir şehirden bahsettiğimi söyledi.
tous mes livres, que ce soit les romans, les essais, je parle toujours d'une ville qui est Istanbul.
İstanbul, c'est?
İstanbul.
Oui.
C'est incroyable, je m'en étais pas rendu compte moi-même, mais
Evet, İstanbul. Bu inanılmaz. Ben farkında değildim. İstanbul her eserimde mevcut.
c'est une ville qui est omniprésente.
Romanlarımda en azından oradan geçen biri oluyor.
Dans mes romans, il y a toujours quelqu'un qui passe par Istanbul.
Denemelerimde zaten anlatıyorum.
Dans mes essais, je la mentionne.
İstanbul benim düşsel vatanımın bir parçası.
Et
Bu da tesadüfi değil.
c'est vrai que
Ailemin kökenlerini anlattığım Yolların Başlangıcı kitabım için araştırma yaparken büyükannemin kağıtlarını buldum.
ça fait partie de ma patrie imaginaire au sens large, et ce n'est pas un hasard.
Babamın doğum bilgilerinin Türkçe Osmanlıca yazıldığını gördüm.
Ben ailemde Osmanlı Sultanı yönetimi altında doğmamış ilk kuşağım.
Quand j'ai découvert, en cherchant pour écrire mon livre Origine, qui parlait des origines, quand j'ai découvert dans les papiers de ma grand-mère, l'acte de naissance de mon père,
Demek ki babam, büyük babam, 12 kuşak boyunca bütün atalarım böyle bir evrende yaşamış. Büyük annem Adana'da doğdu. Ölene kadar Türkçe konuştu. Büyük babam da çok iyi Türkçe konuşurdu ve bundan mutlu olurdu.
il était écrit en turc ottoman.
Maalesef o dil bizde yaşamadı. Ama kelime hazinemizde, mesela idari ve askeri dilde, mutfak kültüründe ve günlük yaşamda kullanılan birçok Türkçe kelime var.
Et en fait, le vocabulaire culinaire aussi, et dans beaucoup de mots de la vie courante.
Tu peux donner des exemples?
Mesela hangileri? Örnek verebilir misin?
Par exemple, quel mot?
Ah, juste au début de cette émission, quelqu'un chez vous a dit tamam.
Yayının başında kullanmıştım. Tamam mesela. Tamamı çok sık kullanırız Lübnan'da ve bölgede.
Tamam, c'est un mot qu'on utilise couramment
Daha pek çok kelime var. Çok derin bir kültürel bağımız var ve bunu çok önemli buluyorum.
au Liban et je pense jalonner l'histoire, c'est important d'avoir des parentés culturelles et linguistiques.
Siyasi ayrışmaların, tarihi kirleten çatışmaların ötesinde, kültürel ve dilsel akrabalıkların olması önemli.
Pour moi, c'est un élément essentiel.
D'ailleurs, dans ce roman aussi, il y a Istanbul.
Aslında bu romanda da İstanbul var. Bir nükleer tehdit söz konusu ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın danışmanı Moro şöyle diyor.
Il y a un danger de nucléaire et je pense le président des États-Unis dit, ou bien Moro, je ne me rappelle plus.
Hiçbir düşman füzesi Amerikan topraklarına erişemezdi, eminim. Hepsi de havada tespit edilip imha edilecekti. Ama Avrupa, Orta Doğu, Güney Asya'daki başka hedefler vurulabilirdi.
Et oui, on peut contrôler nos territoires, mais s'il y a une assaut contre Istanbul, etc., qu'est-ce qu'on va faire?
Ki bu da büyük bir felakete neden olurdu. Atina, Viyana, Roma, Kudüs, İstanbul veya Dubai gibi kentlerin harap olmasını göze alabilir miydik?
C'est curieux, ce n'était pas volontaire de mettre, mais là j'ai déjà publié 18 livres et je suis sûr que au moins, sinon les 18, tous les 18, contiennent à un moment donné une mention d'Istanbul.
Bu tuhaf. Çünkü gerçekten buraya da iradi koymadım İstanbul'u. Şimdiye kadar 18 kitap yayımladım ve en az 15'inde, hatta muhtemelen hepsinde mutlaka en az bir yerde İstanbul geçiyor.
Dans ton roman, il y a une autre gros problème aussi, c'est lorsque les amis d'Empédocle interfèrent avec le monde, le plus gros complètement nos vies.
Romanın da temel bir konu da iletişim. Empedokles'in dostları dünyaya müdahale ettiğinde teknolojik iletişim tamamen kesiliyor. Tam bir kilitlenme hali bu. Bu sayede internet, telefon, televizyonun hayatımızı tamamen kapladığını görüyoruz aslında.
S'il ne le faisait pas un jour, que ferions-nous si la communication était complètement coupée?
Onlar bir gün olmasa, iletişim tamamen koparsa biz ne yaparız?
Vous savez, plus une société est sophistiquée, plus elle est vulnérable.
Bir toplum ne kadar gelişmiş ve karmaşıklaşmışsa, o kadar zayıf ve yaralanabilir olur.
Un instrument qui fonctionne juste d'une manière mécanique ne
Basit mekanik bir alet bozulmaz, elektronik aletleri bozmaksa kolaydır. Kağıda yazılı bir anıyı, kağıt varlığını sürdürdüğü sürece saklayabilirsiniz.
peut jamais être détraqué.
USB'deki bir anıysa bir hatayla tamamen ortadan kaybolabilir.
Un instrument qui fonctionne électroniquement,
Biz giderek iç içe geçmiş, devasa bir sanal dijital bilgi ağı dünyasında yaşıyoruz.
il est facile à détraquer. Une mémoire qui est sur du papier, on peut la conserver aussi longtemps que le papier continue d'exister.
Bir gün bozulursa, alt üst olursa, çok önemli şeyleri bir daha yerine koyamamak üzere kaybedebiliriz.
Une mémoire qui est
Hepimiz bu dönemde uzaktan ekranlar aracılığıyla toplantılar yaptık.
conservée sur des clés USB ou ailleurs,
Kamuda da yapıldı bunlar, bakanlıklarda da. Geçen gün okudum, Avrupa Birliği Savunma Bakanları toplantısı fiziki olarak gerçekleşemeyeceği için dijital video konferansla yapılmış.
un incident peut la démolir totalement. Nous sommes dans un monde qui est de plus en plus intégrée dans un immense réseau
Fakat Hollandalı bir gazeteci de bu konferansa girmeyi başarmış. Bakanlar konuşurken o da oradaymış ve dinliyormuş.
informatique digital, virtuel.
Şimdi pek çok toplantının ve zirvenin böyle yapılacağını dikkate alırsak, hackerların bütün toplantılara katılabileceğini öngörebiliriz.
Si un jour il était perturbé,
En gizli olanlara bile. Yani elbette uzaktan toplanmak büyük kolaylık ama ortaya çıkan yeni riskler de var.
c'est une facilité de se réunir à distance, mais en même temps,
Geleceğe Dair Fikirler programının bu bölümünü ve daha önce yayınlanmış bölümlerini dinlemek isterseniz habertürkradyo.com.tr, SoundCloud ve Spotify'da podcastlerini bulabilirsiniz.
Geleceğe dair fikirler.